Değerli konuklarımız, Türkiye'nin ilk uluslararası otel zinciri markası Dedeman Grubu'nun en yeni oteli Park Dedeman Trabzon'un açılışına hepiniz hoş geldiniz. Süleyman Soylu, Trabzon Valisi Sayın Abdil Celil Öz, İl Garnizon Komutanı Sayın Bahadır Dalgıç, Yomra Belediye Başkanı Sayın İbrahim Sağıroğlu, İl Emniyet Müdürü Sayın Murat Köksal, 3M Yapı'nın ortaklarından Sayın Muhammet Gümüştaş, Sayın Mustafa Ekşi, Sayın Mustafa Bayraktar ve 3M temsilcisi Sayın Mehmet Tunç. Dedeman Turizm Yönetimi Genel Müdürü Sayın Emrullah Akçakaya.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bizler için önemli olan, özel olan bu günde aramızda olduğunuz için hem şahsım adına hem de grubumuz adına hepinize teşekkür ediyorum. Şehrin ilk yerel markalı uluslararası otel zinciri olma unvanını taşıyan otelimizde 149 adet odamız var. Bizler Dedeman Grup olarak 2016 yılına heyecanlı bir başlangıç yaptık. Bu sene ilk otelimizi Elazığ'da açtık. İkinci otelimizi İstanbul Bostancı'da hizmete sunduk. Bugün Trabzon'da üçüncü otelimizi hizmete açıyor olacağız. Yılın ilerleyen aylarında, yılın ikinci yarısında Osmaniye'de bir otel hizmete açıyor olacağız. Devamında da yıl kapanmadan inşallah Tokat'ta da bir otel açıyor olacağız. Malum bu sene özellikle turizm sektörü için sıkıntılı geçiyor. Ama bizler grup olarak ülkemizi seviyoruz. Ülkemizin geleceğine güven duyuyoruz, inanıyoruz. Ve böyle bir sıkıntılı bir dönemde de 5 tane oteli açmanın, hizmete açmanın gururunu yaşıyoruz. Bu da var. Hem yurt içinde hem yurt dışında hizmet veren 16 otelimiz var. Yeni açılacaklarla birlikte yıl sonunda 18 tane otel Trabzonların katkılarıyla, Trabzonlu iş adamlarının katkılarıyla hayata geçmiş bir tesistir. Bizler de Dedeman Grubu olarak 3M Yapı'nın bu güzel tesisini işletiyor olacağız. Hepinize katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Bizlerle birlikte olduğunuz için Sayın Bakanım şeref verdiniz. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Emrullah Bey'e teşekkür ediyor ve şimdi de sözü 3M Yapı'nın ortaklarından Sayın Muhammet Gümüştaş, Sayın Mustafa Ekşi ve Sayın Mustafa Bayraktar adına yatırımcı temsilcisi Sayın Mehmet Tunç'u sahneye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Yomra Belediye Başkanım, değerli ilçe belediye başkanları, değerli misafirler, katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Park Dedeman Trabzon Oteli'nin Trabzon'da kazanılmasını desteklerini esirgemeyen öncelikle Dedeman ailesine, Dedeman Grubu Sayın Genel Müdürü Emrullah Akçakaya'ya, Dedeman Grubu Renovasyon ve Tasarım Müdürü Sayın Nevima'ya, Proje Müdürümüz Önder İskender Bey'e, yine proje mimarlarımızdan Aytaç Akyüz Bey'e, sanatsal olarak ressamımız Sena Yıldırım Hanımefendi'ye ve otelimizde çalışan tüm taşeronlara, işçilere ve emekçilere çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Yomra Belediye Başkanımız İbrahim Bey'in otelin yapımında bize verdiği destekten dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. İnşallah otelimiz Türkiye ve Trabzon turizmine hizmetleri olur. Çok başarılı hizmetleri olur. Tekrar katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Sayın Mehmet Tunç'a konuşması için teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi de konuşmasını yapmak üzere Yomra Belediye Başkanı Sayın İbrahim Sağıroğlu'nu kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın İl Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Sayın İl Emniyet Müdürüm, Sayın Müsteşar Yardımcım, Sayın Trabzon Ticaret Odası Başkanım, Sayın TÜRSAB Başkanım, değerli belediye başkanı arkadaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Biz Yomra ilçesi olarak eğitimde, sağlıkta, sporda, siyasette marka bir şehir olma yolunda emin adımlarla devam ediyoruz. Ama bunların en önemlisi olan son 3 yıldır turizm hareketliliği yaşamaktayız. Bu konuda ilimiz, valimizle beraber, yerel yönetimlerimizle, kaymakamlarımızla beraber bu ekmeğe, bu olaya hep beraber sahip çıkmamız, bunu geliştirmemiz lazım. Sağ olsunlar, biraz önce değerli arkadaşlarım ardı ardına gerek Dedeman Genel Müdürümüz, gerek yatırımcı temsilcimiz teşekkür ettiler. Sayın Bakanım, burası konut olarak inşa edilmiştir. Benim gayretlerimle beraber sağ olsun iki Mustafa kardeşimi ikna ettim. Muhammed abi ikna etmek biraz zor oldu. Otel önerisi benden gelmişti. Ama ne mutlu bizlere ki ilçemize böyle güzel Türkiye'nin marka bir otelini kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hazır sizi burada yakalamışken Yomra'mız adına da bir teşekkürü ifade etmek istiyorum. Uzun zamandır sizin desteklerinizle ve tensiplerinizle beraber geçen hafta itibariyle siz yurt dışı programındaydınız. Ankara'ya geldiğimde bugün basında da çıktı. Bir dolgu alanı projesi, 650 dönümlük dolgu alanı projesinin onayını çok şükür Tarım Bakanlığımız ve DLH Genel Müdürlüğümüzden almış bulunmaktayız. İnşallah önümüzdeki günlerde imar planını ve kurum müsaadelerini hazırladıktan sonra bu eseri de sizlerin katkılarıyla, gayretleriyle beraber Yomra'mıza kazandıracağız. Bu vesileyle bu yardımlarınızdan ötürü bütün ilçe halkım adına sizlere şükranlarımı sunuyorum.
Ortakları olmak üzere Dedeman Oteller Zinciri'nin genel müdürü ve yetkililerine şükranlarımı sunarken bu yatırımın ilçemize, milletimize, değerli arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bizleri bugün de yalnız bırakmayan başta Sayın Bakanımız olmak üzere, Sayın Valimiz olmak üzere bütün katılımcılarımıza ilçem adına şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Sağıroğlu'na konuşması için teşekkür ediyoruz. Sırada Trabzon Valisi Sayın Abdilcelil Öz'ün konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Sayın Bakanım, şehrimizin değerli yöneticileri, siyasi partilerimizin sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, değerli misafirler, değerli basın mensupları, ülkemizin ve özellikle ilimizin, bölgemizin yükselen değeri turizm sektöründe nitelikli, önemli bir tesisin açılışı için beraberiz. Tesisimizin hayırlı olmasını diliyor, hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Değerli Başkan Vekili, değerli belediye başkanlarımız, Dedeman grubunun çok değerli yöneticileri, otelimizi Trabzon'a ve Yomra'ya kazandıran çok değerli yatırımcılar, basınımızın çok kıymetli temsilcileri ve kıymetli hemşehrilerim. Bugün burada Trabzon için çok önemsediğimiz ve Trabzon'un geleceği olarak gördüğümüz turizm sektörüne yönelik olarak çok önemli gördüğüm bir yatırımın açılışını yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle bu yatırımda emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyor, Trabzon'umuz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Burada otururken aklıma bir şey geldi. Gelen şu. Trabzon tabii tarihiyle, kültürüyle, medeniyetiyle çok önemli bir şehir. Ticaretiyle de önemli bir şehir. Ama Dedeman markasıyla bugün Trabzon bir ticarette Kayseri aşısıyla karşı karşıya kaldı galiba. <laughs> Hayırlara vesile olur inşallah. Daha önce bir konuşmamda ifade etmiştim. Krizlerin pençesinde 2002 seçimlerine giden Türkiye, 2002 sonrasında krizden çıkış reçetesi için asla katı bir devletçiliğe, katı bir devlet anlayışına sarılmamıştır. Tam tersine özel sektörün önünü açan, üzerindeki yükleri hafifletmeye çalışan bir anlayışı hep birlikte ortaya koymaya çalışmıştır.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğindeki bu yaklaşım, bundan sonra da Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Bey'in ifadesiyle yatırımcının önüne turkuaz halı sermek şeklinde devam edecektir. Bu önemli bir yaklaşımdır. Çünkü devlet olarak her yere yetişemezsiniz. Her kaynağı etkin şeklinde kullanamazsınız. Asıl olan ülkenin bütün kaynaklarını harekete geçirmek, özel sektörü canlandırmak ve ülkenin müteşebbis ruhunu sahaya sürmektir. İşte bugün böyle bir zihniyetin meydana getirdiği bir eserin açılışında bulunmaktan dolayı ayrıca mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Değerli hemşehrilerim, şunu açık yüreklilikle söylemek isterim ki Türkiye turizm noktasında çok ciddi bir zihniyet dönüşümüne imza atmıştır. Bunu rakamlarla da gözlemleyebiliyoruz. 2002 yılında müze ve ören yerlerini ziyaret edenlerin sayısı 7,4 milyon iken bugün 2015 yılında 4 katına çıkarak 28,4 milyon rakamına ulaşmıştır. Yine 2015 yılı sonuna kadar 6.632.613 vatandaşımız müze kart imkanından istifade etmiştir. Yine diğer önemli bir gösterge ise elbette ki belgeli seyahat acenta sayısıdır. 2002 yılında 4344 olan bu acenta sayısı bugün 9033 rakamına ulaşmıştır. Bizim gelirlerimiz de artmış. 2002 yılında 12,1 milyar dolar, 12,4 milyar dolardan 2015 yılı sonu itibariyle 31,5 milyar dolar seviyelerine gelmiştir. 65. hükümet olarak hükümet programımızda ifade ettiğimiz gibi önümüzdeki dönemde de turizm sektörünün sürdürülebilir turizm yaklaşımı çerçevesinde istihdamın artırılmasında ve bölgesel gelişmede öncü bir sektör olması dünya ölçeğinde kitle turizmin yanı sıra bireysel turizmin de önemli cazibe merkezlerinden biri haline gelmesi vizyonuyla hareket edeceğimizi bildirmek isterim. Şeyler arasında 2014 yılında dünya 8.si, 2015 yılında ise 4 basamak daha yukarı çıkıp dünya 4.sü olmuştur. 10. Kalkınma Planı'nda turizmle ilgili 2018 yılı için 48 milyon 300 bin Bakanlığı verilerine göre 2006'da 803, 2013'te 831 dolar olarak gerçekleşmiştir. Evet, bugün güzel bir tören icra ediyoruz. Biraz önce Aydın Bey'in Gündoğdu mağazasında, şirketler grubunda kurdeleyi kesmeden önce kurdelenin bir başlık parasını istedik. Şimdi bunun başlık parası da şu.
20 öğrencimize sadece buranın açılış günü adına burs istiyoruz sizden. Yani önümüzdeki yıl inşallah, ondan sonrasına bakarız. En önemli iş çocuklarımıza bu güzel işletmelerin hiç olmazsa bir damlayan serinliğini hissettirebilmektir. Çok teşekkür ediyoruz. Allah hayırlı ve uğurlu etsin inşallah.